Görüyor musun? Şu an toprak ayağım tuttu. Şimdi burada biraz önce sinyal veriyordu değil mi?
Evet. Teşekkür ederim abi.
Anladın olayı değil mi? Ya. Ya.
Sen de yapıyor muydun bunları?
Çok devamlı ötüyor.
Yani şöyle söyleyeyim. E, bu cihazı kullandığın zaman gerçekten Ömer, Mehmet, e, çok mükemmel bir cihaz.
<laughs>
Yani e, yeter ki adapte ol. E, bunun e, derinlikleri üç metre, ben bizzat testini yaptım kendim. Bizzat testini yaptım. üç metrede yüzde yirmi beşten görüyor. Ve zaten baharda da o test alanını açacağım. Noter huzurunda onları ben göstereceğim.
Aynı zamanda da bu üç metreden de ayrım da yapabiliyorsun değil mi?
Tabii ayrım da yapabiliyor. Benim orada üç metreye gömdüğüm e, kapı sacıydı. E, bu galvanizli saclar ve ondan da üç metrede yüzde yirmi beşini altı ay oldu gömeli. üç metrede yüzde yirmi beşten görüyor. Değerli değersiz ya şey yapıyor. E, karışık sinyale düşüyor. Yani çift sinyale düşüyor.
Hı.
O zaman anlıyoruz ki aşağıda e, bir değersiz metal, yani güncel bir metal var.
Anladım.
Bu önemli unsur. Yine geldiğimiz noktalardan biri göstereceğim. Şimdi burada bir metalimiz var. Değil mi? Bunun derinliğini nasıl anlayacağız? Şimdi geldiğim nokta, şimdi burada bir metal sinyali aldım. Doğru mudur?
Evet.
Doğru. Şimdi saha tecrübesi olarak şuradan anlarsın. Metalin, metalin şuradaki atlama çizgisine bakarsın. Yani nedir? Normal salınımı yapıyorum ya bakın. Şunu yapıyorum ya. Buldum. Şimdi geliyorum. Bak şuradaki atlamayı görüyor musun?
Evet.
Kısa kısa atlama yapıyor. O zaman anlıyorum ki aşağıdaki metal küçük bir metal. Ve geliyorum. Tekrar bakıyorum barlarına. En yüksek noktasına geliyorum. Ya bu, evet bu yüzeyde.
Yüzlere çıkıyor yani neredeyse. Yani.
Ve küçük bir metal yüzeyde. Bizden mi gelenler?
Evet.
Ee, şimdi bu metalin derinliğini nasıl alacağım? Doğru mu? Bu metalin derinliğini nasıl alacağım? Şimdi geldim. İlk, ilk sinyal aldığım noktaya bir çizgi attım. Ondan sonra geldim. Bulursam metali. Evet, şurada küçük bir metal ya. Ne yaptım? Ee, buraya da bir çizgi attım. Ondan sonra geldim. Buradakine de bir çizgi atıyorum. Metal de eksik ya. Ha, şurada metal. Evet. Buradakine de bir çizgi attım. Şimdi burada bir ölçü çıktı bana değil mi? Böyle bir ölçü çıktı bana. Ondan sonra tabii he, geldim.
Yani ona on gibi bir ölçü çıktı.
Burada sinyalin en kuvvetli olduğu noktayı yakalıyorum. Çok küçük bir metal aşağıdaki ya.
Heh. En kuvvetli olduğu noktayı yakaladıktan sonra
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam Ece abi. Oo, semaveri yapmışsınız, iyi olmuş.
şu nok şu noktaya, şu noktaya basılı tutuyorum.
<laughs> Yaktı abi. Bu uğursuz ne yardı dedi.
Tamam.
Buradan derinliğe girdim.
Ha işin değil oğlum, şimdi.
Üst, üst tuşa basılı tuttum ve buradan derinliğe girdim. Ne dedim? Aşağıdaki benim ölçüm on on.
Kolay gelsin abi.
Burası sağ olasın. Burası on on. Doğru mu?
Tamam.
Ee, bunu şuradan da değiştirebilirsin. Artıyla, eksiyle değiştirebilirsin. Ondan sonra şuna geçersin. Yandakini aynı şekilde değiştirirsin. Artı eksiyle. Ee, burası on on dedik. Ama bobini çekmiyorum üzerinden. Sinyal aldığım noktadan çekmiyorum. Ve buraya bastığım zaman burada bana ölçüyü verecek. Şu an sinyal yok diyor.
Yani alamıyorum.
Tabii. Dur, tam sinyal alalım. Burada sinyalimizi aldık. Girdik. Pardon. Sinyalimizi aldık. Basılı tuttuk. Üst ok tuşuna. Derinlik geldi. Sinyalin üzerinde baktım. Diyor ki bana kırk santimde bir metal vardı.
Hı hı.
Ha, bu yanılır. on santim, beş santim belli derinliklerde yanılır. Ama e, yaklaşık metalin derinliğini bilirsin. Sen bu işlemi yapmadan, bu işlemi yapmadan yüzeydeki metali zaten burada görürsün.
Yani barlardan ve e, grafikteki
Tamam mı? Tabii tabii kesin. Tabii.
Peki ustam bir şey soracağım sana.
çizgilerden
Bu mesela elektrik akımlarının altında çalışabilen bir makine.
Tabii buyurun. Yok, yüksek akımlı enerji taşı çalışır tabii.
Yüksek değil, normal elektrikle çalışır. Ee,
şeyler var ya, direk hatları var ya arazide.
bir elektron objeyi mesela bir elektron para iki buçuk gramı ortalama kaç santimden ay- ayırabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bu cihaz tek para cihazı değil.
Bir kar.
Bunlar derin arama cihazları.
Ha, ekstra derinlik.
Tabii. Ha, bulur mu?
Peki ayrım var mı ekstra derinlikte ustam?
Bu tabii var. E, zaten ayrı V L F sistem bu cihaz. E, ayrım da yapabiliyor. Kıyme, gümüşü, bakırı, bronzu kıymetli olarak ayırır.
Tabii tabii onu
E, altını direkt altın olarak ayırır. Altını yirmi iki ayarın üzerindeki altına direkt altın der.
yok yok.
Ama on dört ayara karışık sinyal atar gene. Çünkü karışımdır.
Ya normal iyi sinyal veriyor.
Tabii.
Ee, şey diyeceğim.
Yani siz de o zaman tek para cihaz kullanıyorsunuz.
Altın ayrımı var mı bunun?
Tabii altın ayrımı var bu cihazda.
O
Peki gruba mı tek paralar için mi bu altın?
Tek para içinde var, e, grup içinde var. Yani zaten şöyle söyleyeyim. E, bir buçuk metredeki elli santim büyüklüğündeki bir altını çok rahatlıkla yüzde seksen barından görürsün bu cihazda. Ve altın olarak da ayırt eder. Biraz önceki konuştuğumuz mevzu oydu.
Rahatlığına bakayım. Peki buraya siz kendiniz metal mi koydunuz?
Yok, orada kendi metali vardı.
ya orada büyük bir ihtimalle bir tenekelerin şeylerin kapakları var ya.
Resetleyeceksin bununla. Ee, sen tek para kullanıyorsun herhalde.
He?
B D Minelab serisinin hepsi, hepsi var. yedi bine kadar var.
He, belli.
İki tane G P Z yedi bin var.
Anladım zaten şeyi kullandığını. Bak şimdi şöyle. Bunlar, bunda bizden herhalde gelen.
dört bin beş yüz var.
Ee, şimdi derin arama cihazlarında şimdi e, sizin kullandığınız cihazlar dinamik cihazlar.
Yabancı Var abi.
Yani nedir? Şu şekilde ararsınız. Doğru.
Yok yok. Bize very slow. Mesela Minelab'ları very slow olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Aynen.
Aynı bunun evet.
Very slow, yavaş.
Sana zahmet
Yavaş.
Şimdi burada ufak bir metal var.
mutlaka git e, bizim eve veyahut da kendi evinize bir demlik
Biraz önce bulduk.
Heh, heh.
Evet, şurada.
getir usta ya. Ben onu getirme onu.
Şuralarda bir yer. Çok küçük bir
Neden getir?
Sence iyi metal mi olarak gösteriyor?
metal.
Olmaz.
Yok, bunu şey atıyor.
O şey contasını suyu attın mı akıtıyor.
E, değersiz metal kar, karışık atıyor buna. Kıymetsiz diye atıyor.
Var var. Var.
Şunun üstünden bir tutabilir misiniz?
Sadece demlik. Açık iri olsun demlik.
Bunun altına biraz daha desteği olması ya.
Karışık sinyal atıyor.
Bir de sen şunu götürsene abi.
Yani güncel bir metal diyor.
Anladım.
Anladın mı? Bizde şimdi sizin cihazlarınıza bu tür şeylere değerli atıyor. Nasıl değerli atıyor? E, nikelaj türü olduğu için değerli atıyor.
Aynen.
Biz buna çift sinyal koyduk ki çift sinyal koyduk ki aşağıdaki metalin e, karış, karışık metal olduğunu.
Peki abi şimdi burada yüzlerce de demir var.
Evet.
Demir var. Ben demir sinyalden alıyorum, alıyorum. Arada bir tane altın var. Onu algılayabilir miyim ben?
Evet. Bu cihazlardan onu alamazsınız. Sebebi çünkü bu demir var. Demir var. Sizin cihazlarınız da aynı şekilde karışık.
Aynen.
Yani onu daha teknoloji olarak ayıramadılar.
Ya tabii G P S yedi bin mesela demir olduktan sonra gidiyor da gidiyor anasını satayım.
Aha.
Ama demir bilmiyorsun ki tepesinde demir olduğunu yani.
Benim Getir abi e, şey kullanıcısı.
Şimdi belli profesyonel bir kullanıcı G P X yedi bin kullanıyorsun değil mi?
yedi bin iki tane var bende. iki tane dört bin beş yüz var.
İki tane var.
Bir tane beş bin var.
Peki çok güzel. Kaç lira para verdin?
Ee, ben kaç para verdim? Ben birini elli dört milyar aldım. Birini kırk dört milyar aldım işte.
kırk dört bin lira aldım.
Şimdi daha pahalı tabii de.
Maksimum kaç metre derinliğe inebiliyorsun o cihazla?
Ben üç altmıştan seksen kilo kurşun buldum. En, en derin yani.
seksen, kurşun.
Ee, seksen kilo.
seksen kilo.
Burada buldum.
seksen kilo.
Tuncay beraber bulduk.
Az, az bir şey değil seksen kilo.
Allah Allah.
seksen kilo.
Peki ben
Hepsi bir yere mi?
Ama bir de şöyle.
he.
Yoğun olsa yine belki de bulamayacak. Ki iki sütunun arasına onu yaymış, sermiş.
He. Tabii dağınık oldu.
Dedim bu sefer zengin olduk aman koyayım.
He. Şimdi o şeyden kaynaklanıyor.
Kazıyoruz, bu kadar kazdık.
He.
Bizim sinyal.
Şimdi ama alan geniş.
Vallahi dedim ben bu miğfer, anasının gözü bilmem ne her şey var.
Şimdi gel, yaklaş bana, yaklaş bana.
Ben aklına her şey geliyor.
Kaç lira verdin o cihaza?
İkisine toplam yüz bin lira verdik işte.
He. Şimdi elinde bu tür cihaz olsaydı, bu tür cihaz olsaydı aşağıdakinin kurşunun e, bir güncel metal olduğunu anlayacaksın.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Çift sinyale düşecekti çünkü. Ama onda o şans, pasta o şansın yok.
Ama şöyle bir şey de var.
He.
Mesela burada Lidya parası dağılmış.
Ya o karı tanıyor mu onun
Evet.
Dağılmış.
gözüktürüyor.
B L F'ciler buldu.
Evet.
Milan abi dört bin beş yüz lira geldi buldu.
Evet.
İşte artık bir yarak yok affedersin.
Evet.
Ben yedi binden bir geliyorum orada. seksen santimlik çıpır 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 tek tek ona leblebi gibi topluyorum.
Tek tek
O da var.
Şimdi tek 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 de.
de.
Şimdi bizim tek tek cihazlarımız da çıkacak. Ee, takip edin.
Bu e, benim anladığım kadar grup makinesi yani. Böyle e, biraz daha derin arama.
Derin arama. Derin, tabii hem grup hem de derin arama. Ha ben tek para buluyor muyum?
Ya bu
Mehmet abi hoş geldin.
Ben bunda tek para da topluyorum.
bu sizin kendi yapınız değil mi abi?
Tabii Uğur Elektronik'in,
Maşallah.
Usta çay var ben
Uğur Elektronik tabii.
Uğur Elektronik'i ben bakıyorum, takip ediyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben buna tek para da topluyorum. Ben senin bundan milyarda arkandan gelirim. Ama ben gelirim. Mehmet gelemez.
Tabii tabii. Abi şimdi, şimdi bu makineyi biz iyice bak makine hemen çözülmez.
Tabii canım.
Makineyi nasıl çözersin? Kullana kullana.
Tabii.
Necmi abi sen ne kadar çözdün yedi bin beş yüzü? yedi bini.
yedi bini ben bir sene şey biliyor, hiçbir yere kullanmadım.
Ya.
Ee, ne yaptı?
Şimdi bir yerden Bursa, Bursa, Bursa Harmancık'ta Aliyetes bulduğum yer vardı.
Park bir modu, Park iki modu. Evet.
Aliyetes bu Lidya'nın tek atanları. Ee, ara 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 artık yok. dört bin beş yüzde yedi, yedi bin aldık. Dedik yedi bin tamam anasını sikesin oraya gitti.
Kapatalım mı abi? Kapatalım.
Kapatma ha.
Yine aradık yine yok. Aradan üç dört ay geçti. Biz bunu iyice çözdük makineyi yani.
Şöyle akışın başına geçelim.
Bir gittik aynı yerden on üç ay. E orada da o para.
Sağla.
Şeyi yapar.
Ha?
Genel modlarını bilmiyoruz.
Ha?
Aynen. Bu makineler ayrı.
Evet.
Kullana kullana öğreneceğiz.
Sen yanıma gel bakayım.
Fiyat ne kadar usta bunlara?
Gel gel gel. Sen şöyle bir yanıma gel.
Neco? Al.
Yani epeydir böyle e, profesyonel kullanıcıyla denk gelmiyorum.
Al.
Çünkü e, ben bu cihazları anlatırken profesyonel bir kullanıcı olmadığı zaman eline aldığı zaman ya bu nasıl cihaz arkadaş
Aynen. Anlat, anlatmak da zor olur.
Erkekler yaparım erkek.
diyor.
Anlatmak da zor olur.
Tabii anlatmak gerçekten zor oluyor. Ama şu cihazı kullanıp da gerçekten ekmek yiyen arkadaşımız çok fazla.
Arkadaşlara da doldur.
Ve, ve hakkıyla da kullanıyor.
Yani burada misafir için ev sahibi yok ha, tamam mı?
Bu Murat Yumuşakkaya falan ben çok mineraf öğrettim.
Hayır. Hemen bir şey yapmayın ha,
Ne yaptın?
Murat Yumuşakkaya var biliyor musun?
sıkıntı yok.
O hani
Kim çavuş?
Evet.
şeydi bu. Kemal Paşa'lı Hasan da İstanbul'da bu. Türkiye'de Minarap'ın tanıtımlarını yaptım çok.
Ne oldu ben?
En eski kullanıcılarından biri.
Abi peki ben size is- isim neydi senin?
Benim ismim Neco.
Neco abi.
Ne diyor?
Necmettin diye geçiyor. Şey,
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Minelap'a sen elli beş bin lira para vermişsin.
ben Uğur Elektronik şeylerine baktım.
Ha?
Çok baktım.
Yani elli elli beş bin lira para vermişsin.
Sen şeker istiyor musun?
Neco?
Aynı derinliğe iniyor.
Mesela Lorenz benim kafam sarmıyor.
Ya alma onu geç. Lorenzo adam e, üç metreye diyor, ben diyor bir buçuk metreye başlıyorum diyor.
Lorenz kullanacağım ilk öyle bir makine kullanıyorum yani.
Evet. Yani.
Lawrence nerede?
Bak böyle, bak şimdi değişiklik çok önemli. Yerli cihazlarda çok güzel bize mesela iyi şey makineler çıktı.
Ben aldım bunu.
Çalışanlar yapıyor abi.
E, atma ya. Aa böyle ya.
Biz e, bize biz bunun birebir arazide testlerini yapıyoruz.
Çok dönüyor.
Şimdi şu an e, yirmi bir şehirde test alanımız var.
Çok güzel.
Ve bunlar baharda açılacak. Ve ben gideceğim hepsini açacağım efendim.
Fiyat ne abi bunlara? Fiyat nedir bunlar?
Ya işte ben onu izah etmeye çalışıyorum sana. Sen şimdi elli dört bin lira vermişsin. E sekiz bin lira bu cihaz.
Bir şey değil abi. Vallahi.
Yani şimdi jandarmaya denk geldin ufak işlem yaparken. Gitti elli dört bin lira cihazın. Bu da aynı derinliğe iniyor. Bu da öbürü de aynı derinliğe iniyor. Öbüründe
Nece bunda tek fark tek tek yapmıyorsun bunda. Derin e, grup arıyorsun bunda.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu cihazı bu cihaza göre müşteri daha e,
hayır hayır ben tek tek yapıyorum. Onda sıkıntı yok. Ama cihaza iyi adapte olman lazım.
Evet. Ben bulmadım mı? Buldum tek tek para. Bulamam ben.
abicim binlerce makine var.
Ama
Tek tek geçeceksin artık. Derinlere inmek lazım. Bu işte derin derin dedik de biz gittik. Bitti. Yok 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 yok.
evet.
İnan abi genel modunu bilmiyorduk.
Evet, genel arama.
Ee, gittik. Bu da öyle. Gideceksin gideceksin. Kullandıkça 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 bu makine profesyonel olacak. Bir kere yapacağız bu işleri ha.
Evet. Aa senin o seksen kilo gümüş değil de şey e, kurşun değil de gümüş olaydı.
Tamam işte.
Çok şükür Allah bereket versin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. üç altmıştaki ben ee, bir o bahsettiğim o büyüklükteki kurşunu ben yaklaşık bu cihazdan yüzde yetmişlerde falan görürdüm.
Gördün değil mi?
Tabii yüzde yetmişlerden görürdüm. O kadar eminim cihazımdan.
Sen de benim gibi ateş yok dedin herhalde.
Ne abi? Ne?
Pardon, alo.
Ne yapmak istiyorsun?
Ahmet, e, toplantıdayız arkadaşlar arazide.
Demlik almak bir de semaverde de demliyorum.
Aa var ya.
Aha, arazi, arazide evet.
Sen nereden demledin bunu?
Ateş yaktık, semaverimizi yaptık.
Evde demledim termos olan.
Bayağı da kalabalık ortam.
He, sen burada mı aldın?
Evet.
Termosu var da. Ben yeni git geldim on bardak
Var var.
Hocam hoş geldiniz.
daha.
Tamam Ahmet, her gün duman duman diyor buna
O da sana geldi.
Sana diyor.
kaçtı ya.
Tamam. Hadi. Murat abi, bu makine tam size göre.
Hı. Oğlum biz bir şey bulamıyoruz ya.
Murat abi benim ortağımdır. Yani ortağım dedi hep beraber gidelim.
Biz amına koyayım bir şey bulduğumuz yok.
Aramayı bilen bulur diyor.
Şimdi Murat abi püf noktasını da öğretti bana şey.
Aynen öyle.
Tuncay abi.
Ya bunlar sanıyorlar para orada hazır. Hemen hemen gidip bulacaklar.
Aha, öyle bir dünya yok.
Öyle bir şey yok ya.
Hatta şöyle yapın, ben size bir taktik vereyim mi? E, bu cihazların otomatik arama modları var. Cihazı bırakıyorsun, tıngır tıngır kendi gidiyor. Buluyor, çıkartıyor, kuyumcuya uğruyor, parayı alıyor, geliyor.
O daha iyiymiş ya.
Sana da takip
Yani bu, bu sistemi yeni koyduk biz bunlara.
<laughs> O daha iyi değil mi Murat abi? Hiç yabancı gelmedin abi bana ya.
Ya.
İçeride nerede karşılaştık? Şöyle bir çaptan bir kere mi?
Vallahi ben hatırlayamadım da ben Sivaslıyım normalde.
Ben de Elazığ.
E, he?
Elazığ gibi.
Elazığlı. O zaman e, Gaskos memleketi Sivas'ın kardeş şehridir Elazığ, biliyorsun.
Zaza'yız biz. Zaza'yız.
Ulan nereden Zazasın?
Ha.
Burada doğdun, burada büyüdün.
Bak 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 bak. Bu da nerede doğdum ben?